Evet.
Şöyle. Bunları severek toplayacaksın Osman abi. Bak şurada da var. Lütfen çiğnemeyelim.
A- avımız avımıza doğru geliyoruz.
Aman önünde. Bak. Bak.
A maşallah maşallah.
Önünde de var abi.
Maşallah maşallah.
Tamam mı? Şurada önümüzde de var bak bir parti. Tamam mı? Şurada var. Üç kardeşler var burada.
Oo, Hüseyin Bey aileyi bulmuş.
Oo, şunu bak ya.
Canım benim de.
Canım benim ya. Şunu bak.
Oh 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 maşallah maşallah.
Kurt da yok. Oo, seveceksin.
Maşallah teyze teyze. Teyzecik. Aa bak burada da varmış.
Orada da var işte, gö- gördüm ben onu. Şimdi öpeceksin.
Maşallah maşallah.
Tamam mı?
Ne yapıyoruz abi?
Ne yapıyoruz? Ee, kıskananlar sevgiyle yaklaşıyoruz.
Sevgiyle yaklaşıyoruz.
Kıskananlara, kıskananlara çatlatıyoruz abi.
Allah Allah. Aa maşallah maşallah.
Tamam mı? Heh.
Torba dolmuş ya Hüseyin abi.
Torba doluyor mu?
He.
Ya erken başlamıştık daha aslında ama <laughs> ya sabahtan gelsek ne olurdu acaba?
Ne diyoruz? Hüseyin Bey çalışsın o zaman.
Çalışsın. Doğru. O, o çalışsın.
Çalış çalış çalış.
Çalışsın. Hüseyin Bey çalışsın. Dur abi.
Hay maşallah maşallah.
Allah.
Hay maşallah maşallah.
Şu arkende vardı abi. Çiğnemedim değil mi? Ha orada.
Ha şu taşın dibinde de var bir tane.
Tamam. Şöyle. Hemen çantamızı dolduruyoruz. Gidiyoruz.
Hangi birini keseceğimizi şaşırdık.
Şaşırıyoruz bak şimdi. Allah vermiş de vermiş. Bak taşın içinde mübarek ya.
Taştan mı aldın gıdanı ya?
Taştan almış gıdasını. Çıkamamış garibim bak eğrilmiş.
Eğrilmiş.
Şimdi şunu kesiyoruz. Oradan oraya geçiyoruz. Şuraya da çek abi. Bak aşağıda da var orada.
Evet. Maşallah maşallah. Tam ocağının içi artık.
Şöyle. Ben işte dağı dolaşmamdaki sebep bu abi. Bir aşağı bir yukarı.
Zikzak.
Zikzak. Çünkü ocağının olduğu yerdeki operasyonu kaçırıyoruz böyle.
Aynen öyle.
Şurada neredeydi? Bir saniye. Heh, burada. Gel abi.
Hey maşallah maşallah.
Şurada da var.
Maşallah maşallah. Odam da açtı çıkmış.
Taşın kenarında da. Şuna bak. Tazeliğine bak. Oo.
Teyzecik.
Tezlik. Saygılar sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz.